Merhaba arkadaşlar, Hamster Kombat günlük şifremizi sizlere paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar şifremizi yazabilmek için Hamster Kombat'ımızı kırmızı hale getirmemiz gerekiyor. Onun için de sol köşedeki işaretlediğim noktaya ard arda iki kere tıklamanız yeterli. Hamster Kombat'ımız kırmızı olacaktır. Buraya Morse alfabesi ile günün şifresini yazmamız gerekiyor. Günün şifresi 3 karakterli. İlk karakterimiz Niğde'nin N'si arkadaşlar. Niğde'nin N'sinin bir uzun bir kısa şeklinde. Yani bir uzun tutuyoruz, bir kısa dokunup bırakıyoruz ve N harfimizi oluşturmuş oluyoruz. İkinci karakterimiz F harfi arkadaşlar. Fars'ın F'si diyebilirim. İki kısa, bir uzun, bir kısa. Yani 1, 2, bir uzun tutuyoruz ve tekrar bir kısa dokunup bırakıyoruz. Son harfimiz Trabzon'un T'si arkadaşlar. Bu da bir uzun şeklinde. Ve bu şekilde ödülümüzü almış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 milyonluk ödülü bize verdi. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Her gün şifreleri tekrardan paylaşmaya sizlerle devam edeceğim. Hepinize iyi bayramlar, hayırlı geceler arkadaşlar.